başlamış. Tekrardan saygı ve özlemle anıyoruz arkadaşlar.
Orta.
Söylemiş olalım.
Aynen. O7.
Kız kızmış. Çocuk biraz daha benzese direkt olarak aynı ikili olabilirler yani.
Kabul.
<laughs> Üçüncü senin hareketini çalmış Dayko. Nasıl yani? Aa, chat.
Paper like loose leaf, bitch. I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat.
Oğlum bizden lan.
Swagged out.
Chat bizim hareketi yaptı. O, yoksa o da mı bir yeğen?
O Ha, yakalamış TikTok'u.
Öyle olabilir, öyle olabilir abi.
You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out. Familiar, we bringing them gas out.
Arkadaşlar hemen hırsız diye itham etmeyin. Belki o da bir yeğendir.
Harbiden.
Neden insanları direkt olarak hırsız deyip ötekileştiriyoruz? Yapmayalım lütfen. Belki bir kuzen ve şu an yayında belki de yani Almanya'da antrenmandan çıkmış. Dayının yayınında stres atmaya gelmiş.
İngiltere Ligi'ydi o.
Konuşanlar izleyecek belki de. Neden abi İngiltere Ligi'nden bir futbolcu bizim yayınımızı izliyor olamaz mı yani?
Hayır, Almanya dedin ya, oradaki yanlışı düzelttim dayı ya.
İngiltere Ligi'nde Almanca konuşan futbolcu yok mu ya?
Tabii İngiltere Ligi'nde Almanca konuşan futbolcu yok mu abi?
Tam
Premier Lig.
Anıl düşün ya.
Almanca deseydim bir şey demezdim. Almanya dediğin için.
Belki İngiltere Ligi'nde oynuyor ama koronadan dolayı Almanya'ya gitti veya şu anda hafta sonu için ailesini görmeye giden Alman vatandaşı.
Tamam İngiltere Ligi'nde Almanya'da yaşayan yok mu? Ha. Özel jeti var.
Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Yani ama Anıl yani bazen ihtimalleri değerlendirip yapacaksın yani bu yorumları.
I still got some racks stuffed in the trap house.
Haklısın.
Off the 42, I'm blowing.
Bu hareket çok iyi.
Yeah. In my white tee. Millions for the hype, please, please. Before you wipe me. I'm boxes of checks, not my Nikes.
Burası hakaretler değil mi?
That's not no iced tea.
Evet, hakaretler. Hakaretler. Aynen Anıl.
<chuckles>
Baba şuraya hakaretler desenize ya.
Hakaretler.
You need more than Google just to find me. I just call a beta, get a high fee.
Abi neler oldu ya? Neler oldu ya?
Ben böyle ben böyle TikTok'ların hastasıyım bu arada.
Ben de hastasıyım ya. Biraz sonra şey oluyor ya. Yani bir müddet sonra hani böyle 2-3 kere aa siktir falan diyorsun da 4.
Başım dönüyor.
5.den sonra yani artık normal gelmeye başlıyor. Böyle izliyorsun. Hipnoz ediyor ama. Şaşırtmıyor ama hipnoz ediyor. Rover ekibi be.
<chuckles>
Güzel TikTok. Clothes that aren't drippy anymore. Arkadaşlar hype'ı geçen kıyafetleri göster. Vay amık ya. Nasıl bu kadar hızlı olabilirsin ya?
Hayır hayır.
Şey, biliyorum ben.
Hikayeyi anladın mı? Hikayeyi anladın mı?
Hangi hikayeyi?
Bak melek gibi görünüyor ama gölgesinde şeytan var, boynuz var. Olaya bak.
O siktir, gerçekten mi lan?
Anıl.
Anıl sen iyi misin lan bugün?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bunu nasıl çekiyorlar biliyor musun? Slow motion, yani o çizgi yavaş iniyor. Onu ayarlıyorlar.
Oğlum Anıl Limitless falan amına koyayım bu arada ha ya.
<laughs>
Abi hikaye
Belki bilmiyorsunuzdur, belki anlamamışsınızdır diye dedim.
yok baba yani gerçekten çok karışıktı. Açıklaman iyi oldu. Hani benim de ne oldu burada falan diyordum.
<laughs>
Anıl'a yok, Anıl'ın daha time out'luk zamanı gelmedi ya chat. Bir 2-3 kötü şaka daha kredisi var. Ondan sonra başlarız ama. <laughs> Hadi devam ediyorum.
Bu şarkı be. Bangarang.
İnandı ya kendine.
Ne?
Adamın kankisi Paris Hilton çıktı. Hadi buyur.
Bizimkisi de efe uygaç.
Ha?
Bizimkisi de efe uygaç.
Abi Paris Hilton Arda Turan reklamını açsana bir izleyelim be.
Yani.
Paris Hilton bile cevap veriyor.
Paris Hilton Arda Turan reklamı mı?
Evet ama dur reklama girmesin. Bir saniye dur.
Ne reklamı abi?
Bir tane giyim markasının reklamı.
Ya ne reklama girecek baba, bir sakin ol. Defakto işte.
Ya biz burada iki part reklam videosu izledik Anıl ya.
Uptown, please.
Downtown.
Uptown, please.
Downtown.
Uptown.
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 Downtown.
Uptown.
Hey.
Gençler, şuraya bir çay simit yapın da arayı bulun.
Ne çayı ya? Ne simidi New York'ta?
Bak, burada işte.
Aa, harbiden Simit Sarayı. 5. caddede New York'ta. Senin bana Türkçe nerede?
Topçuyum abi ben. Türkiye'de az top koşturmadım.
Ben niye bilmiyorum seni?
Hep yedek bıraktılar abi.
Hamurumuzda dostluk var. Simit Sarayı şimdi de New York'ta.
Baba uzun zamandır izlediğim en alakasız reklam olabilir ya. <laughs> Yani <laughs> bilemedim. Biraz alakasız geldi bana. Sizin yorumunuzu da merak ediyorum. Var mı bir yorumunuz?
Çok güzel.
Yoksa ben böyle merak etmeye devam edeyim mi yani kendi kendime? Hani sizin yorumunuzu merak ediyorum dedikten sonra bir cevap gelmedi ya.
Çok güzel.
Allah razı olsun İlkan. Teşekkür ederim. Mert ve Esra herhalde dilini yuttuğu için konuyu
Kimse bir şey demiyor ya.
Ya ben kod dağıtıyorum.
kapatıyorum. Kod dağıtıyorum.
Ya kanka
30 dakikadır kod çekiliyor. Ne dağıtıyorsun?
Vallahi anlatıyorum nasıl olduğunu ayrıca birine de şey abone olmayı
Ha tamam, şaka yap.
videodaki kadın Paris Hilton bile değildi amına koyayım.
öğretiyorum.
Ben bunu neyine yorum yapayım?
Evet, o da ilginç bir konu gerçekten.
Doğru.
Bir de Paris Hilton bile
O da doğru.
Tavrımı bozmayın gelin.
cevap veriyor. Neyse. Kesin kuzeni falan amına.
Aa, adam Türk.
Fatih.
Fatih Aydini. Paris Hilton'un kekesi çıktı adam abi.
Keke.
Oha.
Talking to the moon.
I got it. I got it, bro. It's very funny. It's very funny.
Anıl, anladın mı hikayeyi? Hani orada koyulan bıçak onun ağzını kesmiş.
Aa, bir daha tekrar izler misin?
Ha ya.
Tamam, hikayeyi anlamış halimle bir daha şey yapayım.
Gel. İzle abi hemen.
I got it. I got it, bro. It's very funny. It's very funny.
Aa, doğru. Doğru.
Anladın?
Anladım. Teşekkür ederim.
Evet, iki kişiye daha çektik. Esra'cığım. I am Malena ve Ovey Tasu. Esra'ya ulaşırsanız kodlarınızı verecek. Esra 10 kişiye verdik değil mi şu anda?
Evet ama Emirhan hala yazmadı bu arada.
Tamam.
Onu bekliyorum.
Emirhan'ınkini en son eğer kimse Emirhan hala yazmazsa çekeceğim. Tekrardan Dayı Steam üzerinden bir tane 30 dakikalık yolladım chat. Dayı Steam yazarak tekrardan katılabilirsiniz. 12 kod gitmiş olacak. Bu çekiliş bittiğinde 4 kod daha çekeceğiz ondan sonra. Hadi let's go.
Allah.
Bir dakika.
Aa.
<laughs> Nasıl ya? Ya Katmaniçe. Tuğba adını Katmaniçe mi yaptın? Teşekkür ederim. Long distance olmuşlar burada be.
Nothing new is sweeter than with you. And in the street we run free like it's.
O videoyu izleyebilir miyiz acaba? O abinin şeyin altında çektiği fotoğraf.
Ben de buna tutuluyorum, buyur. Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Ya. Yanındaki abisi.
Dad, I would like to introduce to your new bodyguard. Babası demiş ki kızına, senle yeni bodyguardını tanıştırayım.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Ya bu marka ne ya? Bana bir tane arkadaşımı hatırlattı ilkokuldan. Böyle öğle teneffüsü olduğu anda herkes yemek yemeye koşardı. Bu masa tenisi oynamaya koşardı. Masa kapmak için en güzel masayı falan böyle. Raketi Butterfly'dı. Butterfly raketler o zaman ünlüydü. Belki hatırlarsınız masa tenisi oynayan varsa o zamanlar. Butterfly raketi vardı. Sürekli de backhand oynardı. Ey gidi be. Neredesin be çocuk?
Sometimes I don't wanna be happy. Don't.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bu Dixie var ya, Charlie'nin ablası. O siz
Evet.
Evet.
bilmiyorsunuz hiç. O
Hiç yabancısıyım oraların.
Ya benim mikim kapalıydı. Ben Muti'den biliyorum.
Dixie'yi mi?
Evet, ismini biliyorum ama profiline girmedim.
Bence Dixie Charlie'den daha güzel bu arada.
Yani bence de öyle.
Yani bu konuda bana katılan çok az insan bulabildim bugüne kadar da o yüzden.
Charlie'nin bir tık fiziği daha iyi ama ben ablasından çok beğeniyorum. Onu da Muti'den tanıyorum bu arada.
Bilemedim. Olabilir. Neyse devam ediyorum ben.
Oha.
Birebir.
Ha bunu gördüm az önce.
Oha. Yine Yunus Emre.
Yine Mehmet Ali Erbil TikTok'unu çeken çocuk çekmiş. Arkadaki Saz Mix şarkısı.
Oturup yatanları da yapmışlar ya, o bayağı hoşuma gitti. Arkadaki detay.
Arkada kolları arkaya alıp yatan tip çok iyi değil mi? Hani hiç sorgulamıyor bile orada ne olduğunu.
This is K.
Vay be.
Adamı var ya.
For the last shot, sees it.
Vay çok iyi abi. Aga be.
Be. <clears throat>
You right now, and there's no stopping us right.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Kadın.
Şaka yapıyorsun ya. Ben hiç böyle bir tip beklemiyordum.
Çok güzel.
To breathe, but that's alright. Hush.
Lan geri dönsene birinci bitiren. İkinci dur. Heh. Lan çabuk. Turuncu amına koyayım.
Arkadakilere bak, bir de otoban gibi koşuyorlar amına koyayım.
Yeter ya.
Bir elde